Amma pilaki derler bir güne, ot taşından tavalar yaparlar. E biz bunu yapabiliriz anne, hamsi almıştın.
Neymiş o?
Seyahatnamedeki tek tarif, hamsi pilaki.
Nasıl yapılıyormuş?
İptida bu hapsi balığın pak ayırlayıp.
Hamsileri bir güzel temizleyin diyor. E yapalım bakalım.
<laughs> Bir sözlük bulayım da ben önce.
Hamsileri çıkarıyorum. Say bakalım malzemeleri.
Onar onar kamışa dizip maydanoz ve kereviz ve soğan ve pırasayı pak hürde, pak hurde yani ufak kıyıp.
Maydanoz, kereviz, soğan ve pırasa. Getir bakalım. Ver maydanozları bana. Sen de şuradan soğanları soyuver.
Oy oy oy, soğanla gözler yaşlı.
<laughs> Tamam tamam, sen soy ben doğrarım.
Pırasaları da ver bana. Pak hırda kıyayım.
<laughs> Al bakalım. Buna da pek pakürde denilmez ama hadi neyse. Maydanoz, soğan, pırasa tamam. Kerevizi de bir güzel soyalım, doğrayalım. Sonra ne yapıyormuşuz?
Bakayım, kıyıp tarçın ve fılfuli siyah ile halt edip, dur tahmin edeyim, tarçın ve karabiber ile karıştırıp.
Aa, tarçın mı? Hamsi yemeğinde mi? İlk kez duydum bunu da.
Bu yemeğin özelliği buymuş. Tarçın. Buna ilk şaşıran sen değilsin. Neyse işte, karıştırıp bir kat kereviz ve madeni vazi. Maydanoz ve soğan ve pırasayı pilaki tavası içine döşüyüp bir kat hepsi döşüyüp badehu, badehu yani ondan sonra Tarabevsun'un ab hayata, Tarabevsun'un ab hayata şey demekmiş. Trabzon'un hayat suyuna benzer su, zeytinyağını döküp Zeytinyağı tamam. Germanerma ateşte. Ay artık hiç anlamıyorum. Germanerma yani orta ısı ateşte bir saat pişip, güya nur olup tenavül eden nuri pür olur. Burada dua ediyor galiba. <laughs> Mideye nafidir.
Bunu biliyorum. Faydalıdır demek.
Maide-i Sübhan'dır. Ha, Sübhan sofrasıymış. Bugüne tab olup tenavül olunsa kuvveti basara ve mideye nafidir. Pişirip yiyince de göze ve mideye iyi gelirmiş. Mideye iyi geleceği kesin valla. Nefis kokuyor.
Bak, tarçın balık kokusunu da bastırdı.
<laughs> Ben Sübhan sofrasını hazırlıyorum.
Hadi getir çatal kaşıkları. Yanına da mısır ekmeği olsaydı.
Hamsi buğulama mı bu? <laughs>